Arkadaşlar merhaba, ben Oğuzhan. F S on dokuz İtalyan serimizin dokuzuncu bölümünden herkese merhabalar. E, bu arada herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar dilemek istiyorum. Ramazan ayındayız bildiğiniz üzere. O yüzden e, güzel dileklerimiz kabul olması, dualarımız kabul olması dileğiyle herkese merhabalar. Herkesin iyi olmasını temenni ediyorum. Ve gör, şekil A'da gördüğünüz gibi bugün yonca işindeyiz. Bugün yonca balyası basmadan önce yoncamızı biçeceğiz, kurutacağız. Helikopter tırmıkla tek sıraya toplayacağız. Hayvancılığa adım adım saman balyası yaptık. Mısır silajı yaptık. Ve son adım olan da yonca balyasını da inşallah yapmaya <laughs> çalışacağız bugün. Bir sorun çıkmazsa sıkıntı çıkmaz umarım yapacağız diyelim. O yüzden isterseniz daha fazla konuşup siz de sıkmayın ben. Ne diyorduk? Olaya girelim. Şu kamera modunu da kapatalım. Bugün e, traktör yetersizliğimiz var. Gördüğünüz gibi ben bir şey yaptım. Buradaki soyayı bozuyorum. Yani soyanın şeyini gerçekleştiriyorum. Sürümünü gerçekleştiriyorum. Karşıda değer koç çalışıyor gördüğünüz gibi. Çünkü soya e, çok iyi çıkmadı. Yani bu haritada gördüğünüz gibi. Biraz şekli farklı. Normalde ben size burada güzel bir hasat göstermek istiyordum. Sonra aklıma farklı bir şey geldi, fikir geldi. O yüzden soyayı bozuyoruz. Hata oldu biraz ekmek ama artık işte sorun değil. Yani burayla sadece göstermiş oldum. Burayla çok bir işimiz yok. Biz ana hattımıza şey yapalım. Ana olayımıza girelim. Evet, bizim traktörlerimiz nerede? Evet, gördüğünüz üzere traktör yokluğu olunca artık o bir süs traktör değil. M F yüz otuz beşi de artık kullanacağız. Arkasında helikopter tırmık var. Niye bu helikopter tırmığını taktım? Bunu çekecek mi? Biraz sonra bunu da açıklamasını size yapacağım. Öncelikle ekipmanlarımızı da kısaca bir tanıyalım. Tınaz Tarım'ın tamburlar var. Bildiğiniz üzere Tınaz römorklarını kullanıyoruz. Krone'un Svardo dokuz yüz helikopter tırmığı var. sekiz metre genişliğinde, yani dokuz metreye de çıkartılabiliyor bazen bir üst versiyonunu falan alırsanız. Burada da oyundaki Kuhn ot kurutma makinesi var. Şimdi niye ben bunları tercih ettim? Bu Kuhn ot kurutma makinesi ülkemizde kullanılan bir şey. YouTube'da gördüm. Birkaç çiftlikte gördüm. Özellikle iç, şeyde gördüm. Bu şey taraflarında, Ege bölgesi taraflarında hani bayağı bir gördüm videolarda, YouTube'larda. Tınaz Tambur zaten <laughs> on evin beşinde vardır herhalde, öyle diyeyim, hani çok da atmayayım ama. Ha, gelelim helikopter tırmığı. Helikopter tırmık da ülkemizde çok sık yayılan bir şey. Yani çok düşük beygirli traktörlerin bile çekebildiği tırmıklar. Yani birkaç videoda gördüm. elli beş beygirlik, elli beygirlik, hatta elli beygirlik bir traktör bile bu büyüklükte helikopter tırmığı çekiyor. O yüzden ben de gaza geldim. Süs traktörümüz olan çiftliğimizin antikası olan yüz otuz beşle taktım. Bakalım neler olacak. Ben daha sonra sizlerle göreceğim. Umarım <laughs> rezil olmayız. Hadi bakalım. İlk kontağımızı basalım.
yetmiş elli altılar bir Tınaz tamburları bir şey salalım bakalım. Yonca'ya. Evet. Gel bakayım seni şuradan göndereceğim. Haydi bakalım. Tamburumuzu indirelim. Evet. Ve başladı. Şöyle işçiye verelim biz seni. Haydi bakalım sen devam et. Hemen diğerine geçelim. Gördüğünüz gibi saman arabamız orada. Ford Cargo'muz da orada. Bekliyor. Mahsullerin satışı için şu an piyasanın yükselmesini bekliyoruz. Buğday piyasası yükselmiyor. Yani buğday elimizde kaldı. Paramız gitgide azalıyor. Çiftliğin durumu nasıl? Batışa doğru azimli bir şekilde ilerliyoruz. <laughs> Ama ne olacak bakalım. İnşallah batmayız. Yani zannetmiyorum batacağımızı ama tabii ki de belli olmuyor ama para lazım. Çok para lazım. Çünkü çok farklı traktör istekleri alıyorum. Hepsini almam lazım. Kimsenin gönlü kırılmasın. Herkesin gönlü hoş olsun. O yüzden alacağım. Her traktör alacağım. Dolduracağım çiftliği traktörle. <laughs> Yeter ki herkesin isteği olsun. Gönüller bir olsun ya. Bunu da buradan salalım. Evet, siz çalışın bakalım. yetmiş elli altılar tercih ettim. Dedim kombine olsun. iki yetmiş elli olsun. iki tınaz olsun dedim. Onu da o yüzden tercihini yaptım. Ha bu arada e, bir tane traktörümüzü çiftliğimizden göndermemiz gerekti. Yani üzülenler olacak, sevilenler olacak, haber olmayanlar olacak o traktörden. Onu da size e, kısaca göstereyim. Şöyle şunu da yakınlaştırmak istiyorum. İndirebilirse. Evet, bu çalışsın burada. Demiş oldum ki New Holland altmış beş elli altı S'imiz maalesef ona veda ettik. Çünkü satmam gerekti. Kesinlikle paraya sıkışıklığından değil. Nedense o traktörü aldığım günden beri yorumlar takip ettim. O traktörü kullandığım bölümü bildiğiniz üzere balya bölümü. Bölüm kaçta hatırlamıyorum ama e, buğday balyası yaptığımız bölümde kullanmıştık onu. Dediğim gibi onu bilmiyorum. Yani o niye öyle oldu? Yani çok bir ilgi olmadı ona. Veya onu kullan, onu şu işte kullan, bunu al, o traktörü al. Bir ilgi görmedim. Dediğim gibi tabii ki de e, kesinlikle burada bir şey demiyorum. Herkesin görüşüne saygım var. O yüzden dedim çiftlikte e, boş boşuna yer işgal etmesin. Ha, tabii <laughs> hem para da gelsin dedim. Şimdi itiraf edeyim. Hani para da gelsin ya. Şimdi yalan yok o traktörde elli bin liraya okuttuk. Sattık yani ikinci eline. Durum öyle. Dediğim gibi onun yerine de e, sonraki bölümde size sürpriz bir traktörüm var. Yani şaşıranlar olacaktır diye düşünüyorum ki bir o kadar şaşırmayan da olabilir. Olsun. Biz şaşıranlara hitap edeceğimizden dolayı bir sonraki bölümde onun yerine yeni traktörümüz gelecek. Fabrikadan siparişini verdik. Teslimatını yapacaklar. Umarım yonca balyasını yetişir. Hani aradım fabrikayı, konuştum. Markayı söylemeyeceğim. Ağzımdan laf alamazsınız. <laughs> Ağzımdan kaçırmamak için şu an dikkat ediyorum.
O yüzden ben umarım bu tarlanın yonca balyamasını o da yetişir. Hadi inşallah, hadi bakalım. Yetişirse balya işini onu yapacağız. Bu arada e, bir de size şunu danışmak istiyorum. Yani yorumlarda yazın bakalım. Ben balya makinesini, yeni bir balya makinesi almak istiyorum. Piyasayı araştırdım. Birkaç balya makinemiz var. Ona göre siparişini vereceğim. Yani New Holland'ı kullanıyoruz. Ee, gördüğünüz üzere tam şey oldu. Mahvoldu yani artık şey geldi, traktör onarımı geldi, hani öyle diyeyim. Yani şey traktör demişim. Çok affedersiniz. Balya makinesi. Yani resmen haşadı çıktı. <laughs> Balya makinesi tam böyle şey oldu. Boyası falan arttı. Onarım yapmaya çalıştım. Onarım da yapılmıyor. Balya makinesi elimizde kaldı. Tabii ki de üç beş buğday yani tahıl ekeceğiz ilerleyen günlerde. Tabii ki de farklı buğday değil de arpa olabilir, yulaf olabilir. Tabii çeltik de aklımda bu arada, unuttum sanmayın. Çeltik bölümleri çok iyi olacak. Batlamada da olacak çeltik bölümlerinde. Sizi çok güzel bölümler. Çeltik bölümlerinde tam gününü söylemeyeceğim. Ama çeltik bekleyenlere şöyle güzel bir haberim var. Çeltik bölümü yakın arkadaşlar. Oradan çeltik bölümü çek diyenlere de bekleyenlere de bu bilgiyi vermiş olalım. Yani ne diyorduk en son? Ne diyorsunuz? Yani şeyi değiştirelim mi? Ee, balya makinesini. Ya da bu kalsın. Yani biz New Holland'ı seviyoruz. Olsan bu kalsın. Yeni bir balya makinesi alalım. İki seçeneğimiz var. Çokcanlar ve Gallignani. Yani Galligani diyebilirsiniz. Yani okunuşta Gallignani her neyse. İşte bakalım hangisini falan istiyorsunuz. Ona göre bir ayar çekin. Şu birkaç sıra daha gitsin. Ben şeye geçeceğim zaten. New Holland'a geçeceğim. Otları kurutmam lazım. Bir yandan şunlara da bakmak istiyorum. Bunlar ne alemde? Tamam. E, reis burayı bitiriyor. Bunu yapmış. Erkut gerçekten çok güzel. Ben Erkut'tan kesinlikle memnunum. Gerçekten de tamamen ilgi gösteren bir firma kendisi. Güzel. Erkut güzel. Neyse bunları bir kontrol etmiş olduk. Biz işimize dönelim. Evet. yüz otuz beşli az sonra göreceğim. yüz otuz beşlik beni bugün bu videoda rezil etmezsen <laughs> çok sevinirim. Lütfen. Yüzümü kara çıkarma. Taktık arkasına koca helikopter tırmı. Evet. T D yüz onumuzu çalıştıralım. Arkadaki makinemiz geniş ama olsun. Bir ucundan başlamak istiyorum. <laughs> Çünkü yetmiş elli altılar beklersek işimiz var. Şöyle sağdan sağdan çalışalım. Onları bitirsin bakalım. Evet. Ha bu arada size şey dediğim, hala hayvancılık işine girmedin falan diyenler de oluyor. Hani neden girmedin diyorlar falan. Ben de hani onlara e, şöyle diyeyim. Hayvancılık işine şu yüzden girmedim. E, tam hazırlık yapmak istiyorum. Hayvancılık işine. Tam hazırlık yapmadan girmeyi doğru bulmuyorum. Yani elimizde samanımız olacak.
Yani balya olarak diyorum. Yonca balyamız olacak, sılajımız olacak, toz samanımız olacak. Yani her şey full olacak. Daha sonralarda sıkıntı çekmemek adına. Ya bu arada bu ot kurutma makinesi falan gerçekten e, Türk markası olmasını isterdim. Ama maalesef yok. Belki Tınaz'ı falan vardı gerçekten ama mod olarak olmadığı için istemeyerek de olsa oyunun yabancı markasını aldık. Yani Türk çiftliği yapacağız dedik ama o kadar da olur değil mi? O kadar da bir ithal etmiş olalım. Evet, şöyle gelelim bakalım. Tınazlar işini yapıyor ya. Tınazlarda sıkıntı yok. Yapsınlar. Şurada ben üstüne biraz daha gitmek istiyorum. Daha fazla toplamak adına. Tınazlar yapıyor işini ya. Tınazlar yapsın. Hop, ben geçeyim şuradan reis. Evet. Sizi, sizi birazcık bekleyeceğiz. Sizi bekleyeceğiz. Sizi beklerken şimdi bir de haritaya bakalım. Bizim haritanın durumu ne durumda? Evet. Ee, bu iki numarayı ben şey için düşündüm. Çeltik için düşündüm. Boşta traktörümüz olsa belki buraya bir çeltik ekim başlatabiliriz de boşta şu an traktörümüz yok yani. O yüzden sıkıntılar e, çekiyoruz maalesef. Şimdi burayı bu ne eksik acaba? Bu yirmi beş ile otuza ne eksik? Korn iki mi eksik acaba ya? Siz ne diyorsunuz? Buraya ne ekelim? Ne gider bu yirmi beş ile otuza? Ya da ayrı ayrı mı ekelim? yirmi beşe farklı bir mahsul şunlardan. otuza da ayrı bir mahsul şunlardan. Yani nasıl bir şey yapsak? Rice, pirinç. Pirinç ekeceğiz abi. Pirinç şart. Pirinç ekilecek. Onlar işini yapa dursun. Size şöyle bunlar da çalışsın. Kısaca çiftliği de bir tur attırmak istiyorum. Son halini yani. Çok bir değişiklik yok ama göstereyim yani çiftliğimizde hani merak edenler oldu. Çiftliği tekrar gösterir misin dediler. Var mı değişiklik dediler. Biçerlerimiz olduğu gibi burada. Kesicimiz de hani orada. Mısır kesicimiz. Ha, Karabaş'ı unuttuk. Bak Karabaş nerede? Gel oğlum bakayım. Karabaş hep unutuyoruz ya. Ne yapsın işte. Garibim tarladan gece geliyoruz. Bak, al şu topu al bakayım sen. At bakayım. Gel bakayım. Gel. Hah, gel gel. Şimdi şu topu sana atacağım. Topu sen bana getirecek misin? Bak bak getirmiyor ki. Allah getirmiyor. Ye bakayım hadi sen. Sen ye. Biz de arkadaşlara, gençlere şeyler gösterelim. Çiftliğin son halini gösterelim. Ha, balya makinesini göstereyim. Balya makinemiz arızalı şu an. Gördüğünüz üzere. Mahvoldu yani. <laughs> Bitti. Tam şey çıktı bilmiyorum. Yani bir sezonda bitirdik balya makinesini. Artık New Holland yazılar bile şey oldu silindi. Tanker burada. Bu tankeri de kullanacağız tabii ki de. Araçlarımız da bu şekilde. Şunları da bir aşağı indireyim ya. Vallahi bak bunlar da Kaldı burada. Arabayla acil bir yere gitsek bagaja bir şey atamayacağız ya. Bagaja bir gübre çuvalı atamayacağız. Karpuz da yenmedi ya. Geçen işte yemedik şeyde ya. Tarla sürerken yemedik. Şu etli ekmeği de alabilir miyim? Şöyle koymak istiyorum etli ekmeği de. Evet, yetmiş elli altı sesine bakın, geliyorlar. Bagajı bir kapatalım ya. Çöz çümpleri de. Evet, şimdi bakalım. Toprak işleme makineleri zaten bildiğiniz üzere şeyde. Diğer tarafta. Evet, bura bu şekilde. En sonki e, bildiğiniz üzere mısır yerine pulukladıktan sonra şey yaptık ya. Yaylı çapayla sürdük de. Dıgış yaylı çapamızla <laughs> burada. Görünür, bu da battı çıktı. Bunlar da bir ara yıkamak istiyorum. Çok da yıkamayı şey yapmıyorum hani. Kullandığımız falan belli olsun diye hoş duruyor. Şimdi siz ne yaptınız en son? Hayır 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 hayır. Takıl, takılmış olamazsın. Sen takılmış olamazsın. Şimdi bitirin. Ben bir de bu, taraf, o, bu taraf bayağı yapmış. Bir de buradan girelim. Bir de ortadan gireriz, bitiririz o işi. Sonra en son yüz otuz beş lira toplayalım. Bu bölümü balyalamaya dahil etmeyeceğim. Çünkü balyalama ayrı bir olay. Balyalamada çok güzel bir traktörüm var. Buradan e, modun yapımcısına da teşekkür edeyim. Zaten videoda söylerim. Balyalamada ayrı bir traktörüm var. O yüzden onu çok da dahil etmek istemedim açıkçası. Haydi bakayım. Kurut bakayım şortlar. Çevir bakayım. Ya bu arada hayvancılık işi de şey yapasım var ama aslında şuraya koyun ağrı gider mi acaba ya? Direkt ana otu şuradan alsak. Gider herhalde ya. Niye gitmesin değil mi? Gitmemesi için bir engel yok. Gider gider. Haydi bakalım. T D yüz on. Ya traktör de çok isteyen oldu ya. Gençler kusura bakmayın. Ya inanın mod benim olsa hiç sıkıntı değil. Yani ben gerçekten veririm de mod benim değil. Ya Samet Sarı verdi bana modu. Ya dedi özellikle hani altını çizerek söyledi hani. Şimdi kimseye vermedi. Sen video için verdim dedi. Yani o yüzden şimdi ben de zan altında kalıyorum. Lütfen gençler hani bu modu benden istemeyin. Hani elimde olsa hiç problem değil. Ama dediğim gibi mod benim değil. O yüzden e, sahibi de verme dediği halde gidip size vermem kesinlikle olmaz yani. Böyle bir şey e, şey mevzu bahis bile değil maalesef. Ama belki ilerleyen günlerde kendisi paylaşır ya da şey der, sen ver olsan der, tamam der. O zaman tabii ki de paylaşırız. Ama kendisinin onayı olmadan şu anlık zor gibi gözüküyor. Evet, şöyle almak istiyorum. Tınaz tamburlar tabii ki de çalışma genişliği iki yüz on beş santim olduğundan dolayı yani iki metre on beş santim gibi şeyler var çalışma genişlikleri. Haliyle çok da bir randıman sağlamıyor bize. Ama dediğim gibi bir tane yonca tarlamız olduğundan dolayı çok da problem değil. Bunu biraz büyük almışız ya. Bu alet bize büyük. Ne yapalım artık aldık. Hadi bakalım seni bir de şurada indirmek istiyorum.
Evet. Bu işi de yapalım. yüz otuz beşlik sizce ne yapacak? Çekecek mi helikopter tarımı? Ne diyorsunuz? Vallahi bilmiyorum. Bana çekmeyecekmiş gibi geliyor ama yüz otuz beşlik de çok ısrar eden oldu. Olsan kullansana şunu dediler yani. Orada süs traktörü gibi duruyor dediler. Gerçekten süs traktörü ama dediğim gibi. Ya siz de onu söyleyeyim yani. Tamam biraz gerçekçi olmadı diyeceksiniz ama size de onu göstereyim. Şöyle yüz otuz beşli de geçeyim. Yani yüz otuz beşli fazla gösteremedik. Engel değil değil mi? Şu işçiler dursun istemiyorum çünkü. Engel değilse sıkıntı yok abi. Kendim toplayacağım zaten tek sıraya. Ya bunu da şöyle göstereyim. Arkasındaki helikopter tarımının şöyle tam bir şeyine bakmak istiyorum. Size tam bir bilgi vereyim şuradan. Namlu yapıcılardan bakayım. Evet. Bu dokuz metreymiş. Svadro dokuz yüz. dokuz yüz otuz, dokuz yüz şey de var. dokuz yüz otuzlu falan da olması lazım yanlış bilmiyorsam. Ya normalde ben şunu kullanacaktım. E, köylerde genelde bu kullanılıyor bu bölgede. Ya ama bu çok da bir şey değil açıkçası. Yani çok kullanımı rahat değil. Yani size tam bir randıman, tam bir verim sağlamıyor bu. O yüzden helikopter tarımı ülkemize yaygınlaştığı için artık yani ben bu kendi oturduğum, yani yaşadığım çevrede bile helikopter tırmıkları görmeye başladım. O yüzden var olan bir şey ve var olan bir şeyi de kullanalım. Tabii ki de e, Türk markası helikopter tırmık var mı bilmiyorum ama bu iyidir yani. Uzun zamandır kullanmayı istediğim şey yani. Güzel. yüz otuz beşlik de şöyle. Sesini duyalım şunu ya. Bu bir çalışa dursun. Bu bayağı da çalışmadı. Şöyle biraz çalışsın. Şimdi şeye de bakmak istiyorum. Buğdayın fiyatına. Buğday ne durumda? Buğday aslında iyi ya. Ama işte bazıları şey dedi. Buğday dedi bin dört yüz lira bile bulabilir dedi. Bekle dediler. Hatta bin beş yüz lira bulabilir dediler de. Ondan bekliyorum açıkçası. Elimizde yani yetmiş tona yakın şey var. Buğday var. Belki onu da satabiliriz. Şu çalışsın çünkü bu şey yaptı. Şimdi bizim şunlar çalışıyor. Bunlarda sıkıntı yok diye düşünüyorum. Evet, bunlar şu çalışsın. Ben hemen şunları getireyim. Bunlar işini bitiriyor çünkü. Evet. Şunu çalıştıralım ya. Reisi götüreyim önüne. Bunları yerine bırakalım. Tarlalarda kalmasın. Haydi bakalım. Bas hadi bakalım. Bas bas. Güzel ya. Tümosan. Başkadır ya. Hele bir de böyle modifiye olunca traktörler bambaşka bir hal alıyor gerçekten. Şuna bakar mısınız? Işıkları da yakayım size. Şöyle zaten akşamüstü. Görüyorsunuz yani. Ne diyeyim daha. Gayet iyi. Arkadaki kültivatöre bayıldım yalnız. Şekli olsa şey olsa. Yani <laughs> tamamen ben buradayım. Ben Türk markasıyım. Beni kullan diyor yani.
Gerçekten o açıdan güzel. Ya ben aslında burayı da sürmek istiyorum ama buranın, bu tarlanın bir şeyi gerekiyor mu acaba bu tarlanın? Sürülmesi gerekiyor diye buraya, burayı sürmek gerekiyor o zaman. Burayı süreceğiz abi. Bunun kaçışı yok. Bir de şuradaki tarlaya bakmak istiyorum ya. Olmazsa yerini bırakalım buna. Şeyler çalışıyor mu? Sıkıntı yok. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Gençler çalışın siz. Sıkıntı yapmayın. Sıkıntıya girmeye gerek yok hiç. Şunu bir iki saniye bekleteceğim. Tamam şimdi. Biraz birbirine takılmasın diye yaptım bu hamleyi. Renault'ya geçtik ama. Neyse. Ama buraya da bırakalım ya. Sonra bir reisi yıkayalım değil mi? Reis bir yıkansın ya. Gençler keyifler nasıl? Hayat nasıl gidiyor? Pandemi de var bildiğiniz üzere. Dikkat ediyoruz değil mi? Maske, temizlik kurallarımız var bildiğiniz üzere. Bunlara dikkat edelim. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Sıkıntınız varsa Allah o sıkıntınızı en kısa zamanda alır inşallah. Yıkama makinesine çarptık. Bizim sıkıntımız gitmeyecek gibi. <laughs> Sürekli bir yerlere çarpıyoruz. Reis seni bir yıkayalım ya. Şöyle azıcık suyla bir yıkamak istiyorum şu an. Güzel oldu ya. Önceden hep iş yapmaktan bir şeye bakamıyorduk. Şimdi önce şimdi iyi oldu. Baksana başka işlere bakıyoruz. Reis gel bakayım seni bir yıkayayım ben. Tamam. Bu yıkandı. Şuna bak ya. Yeni çıkmış gibi oldu. Ben bunu şuraya koyacağım ya. Kapalı garaja koyacağım. Bu traktörümüz bir ipli yani. Ben şuraya kapalı yere koymak istiyorum. Evet, bu kapalı yerde kalsın. Şöyle ben kapısını kapatayım bunu. Tamam, sen orada kal bakalım. Şimdi siz ne yaptınız? Evet, siz güzel takılıyorsunuz. Bu sıraya çıksın. Bunu hemen çıkaralım. Kurutma yapalım. Hemen tek sıramıza toplayalım. yüz otuz beşlik performansını görelim o zaman. E nasıl peki gençler? Çiftlik nasıl gidiyor sizce? Var mı fikirleriniz, görüşleriniz? Bunu yap, bunu yap. Gerçi hepsini yapacağız da. Yine de ben sizden bir görüş, istek almak isterim tabii ki de. Var mı isteğiniz? Şu traktörü kullan, şu işe gir, şunu yap, bunu ek, bunu biç. Şu traktörü çekiştir. <laughs> Artık e, ne olursa. Başım üstüne. Tamam, sürmüyor ya. Hanım sürmüyor abi. Vallahi yürümeyle, yürümeye şu an bir erindim açıkçası. <laughs> Şu an bir yürümeye erindim abi.
Hadi bakalım. Artık demirler hani birbirine yetişmesin diye şey yaptıydık ama artık hadi bakalım hızlı olalım. Çok sallandık, çok sallandık. Haydi. Nasıl oğlum? Bu işi zaten hızlı yapıyor. Hemencecik toplarız tek sıraya. Diğer bölümde bir balyalama işi yaparız inşallah. Sıkıntı olmaz ya. Olur bizim işimiz, sıkıntı yok. Devam. Yani şurayı toplayalım. Şuradan da bir gel git yapacağız. Ya valla şu ot kurutma işini acayip seviyorum ha. Gayet hızlı yapıyor. Beygir yani arkadaki ekipmanlar çok beygir gerektirmiyor. Traktör yorulmuyor. Biz yorulmuyoruz. Sonra siz beni izlerken <laughs> yorulmuyorsunuz. Gibi şeyler. Hepsi birbirini takip eden şeyler çünkü. Biraz dağınık gittik ama nasıl olsa o sıraya geleceğiz. O sıraya geleceğiz abi. Tınaztamburları abi bir an bitirmeyecek zannettim. Bir an <laughs> korkmadım desem yalan olur hani. Bir an bitirmeyecekler mi acaba dedim. Dedim bir saat video olacak dedim. İnsan aklına neler neler geçiyor. Yine de tınaztamburlar çok bir randımanlı değil büyük bir tarla için. Ama dediğim gibi şu an elimizde başka Türk yapımı şey yok. Yonca biçme makinemiz yok. Bu arada bu normalde çim de şimdi <laughs> eleştirenler olabilir. Ben yonca diyorum, kendimizi gerçekten sık kullandığımız için yoncayı az alışkanlık olmuş yani. Çim bana biraz garip geliyor. Yani ne çim balyası. Çim biçtim. Çim bana sadece şu parklardaki yerdeki şey gibi. Yani bunun hayvanlara yiyecek olarak dönüşmesi garibime gidiyor açıkçası. İlginç. İlginç, ilginç. Hadi bakalım. Oo. Bu iç kameraya geçiyor. Burası sıkıntı değil. Aletimizi hemen şuraya katlayalım. Evet. Nerede bizim yüz otuz beşliğimiz? Yeterince çalıştı bence. Sizce? Şöyle bir basalım. Umarım çalışırsın. Umarım yani. Evet, çalıştı be. Dediğim gibi size daha önce dedim ya. Gerçekten de şey yani. Ülkemizde de hani küçük beygirli traktörlere böyle helikopter taktıkları için ben de oradan biliyorum. Çok hani bayağı bir araştırdım. O yüzden burada bir abartı yok. Düzde çeker abi. Düzde en kötü traktör bile her ekipman çeker. Yeter ki yer düz olsun. Taşlı, taşlı olmasın, şey olmasın. Ekipman çeker. Şu iki dakika işçiye vermek istiyorum. Çünkü şu ne yapıyor? Orada bir şey yapıyor. Bu videoda uzun olsun ya. Değil mi? Zarar mı gelir ya? Bu videoda uzun olsun.
Kaldır bakayım. Allah Allah. Kaldır kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır. Kaldır yani kaldırırız. Aslan'ı izleyelim şimdi. Aslan çalışıyor ya. Yapar işini. Çeker abi ya. Evet. yüz otuz beşliğin sorunsuz bir şekilde helikopter tarımını çektiğini gördüğümüze göre e, gençler bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz üstüne basa basa diyorum, sizden rica ediyorum. Abone olun arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu edersiniz. Like atın. Beğenmediğiniz bir videoda olursa tabii ki de dislike atın. Yorumlarda görüş ve isteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Çünkü ben o yorum ve isteklerinizi okuyorum ki sonraki bölümü ona göre şekillendiriyorum. Yorumunuza zaten kalp attıysam muhakkak okumuşumdur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.